Hello. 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 Ben Aden. Ben Serra. Herkese merhaba, ben Aden.
Ben Serra.
Bugün kutuda ne var? Çekeceğiz.
Evet. Çok güzel bir artı güzel.
Biraz düşük bütçeli bir kutu ama. <laughs>
Bize bu yetiyor.
Evet yani. Kutu mu kutu yani. Elimizi sokabiliyor muyuz?
Evet.
Evet.
Bu arada saçım
Gözükmüyordu bile kamerada.
mavi arkadaşlar. Bunu gözünüze ay bir dakika önce.
Gülme istersen kameraya.
Bakın. Takma değil.
Neyse hemen ben kendimkini getireyim. İlk önce Serra yapacak.
Tamam, önce ben gözümü mü kapatayım, arkamı mı döneyim?
Ben getiriyorum. Arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön. İlk kameraya göstereceğim, o yüzden bekle.
Ben narlı yaptım bu arada.
Tamam, koydum.
Narlı.
This song. Oh my god, the new beat. Oh my god, is this real? Oh, we're in a session tonight. Gang, gang. And we're going out tonight. Gang, gang. Oh my god, this sounds so.
Ya hadi.
Ya hadi dokun ya. Bu arada tabak değil, tabağın içinde. Tabak değil, tabağın içinde.
Al. Ananı. Aden. İçinde mi tabağın?
Hı. Ki yani kutuya mesela diyelim geriye aç. Ya koklamak yok.
Ya. Saç kremi.
Hayır.
Tamam.
Son hakkın var. Bu arada iki hak var. İki hak da bilebiliriz. Ya koklamak yok gerizekalı.
Ay değil, sonra olur.
Bir şey olmaz galiba.
Fiona'nın maması bence, krem maması.
Hayır.
Yanlış mıydı?
Şöyle.
Aynısından bende var.
Evet.
<laughs>
Geçen gün ikimiz de aldık.
Nereden bulacağım?
Ama ya koy, bir şey olmaz herhalde. Mesela diyelim ıslak bir şey koydun kutunun.
Koydum.
Tamam mı?
Evet.
Ortasına mı koydun?
Evet, biraz korkabiliriz. Tamam, sen buldun ki bunu.
Bu ne? <laughs> Gözümü açamadım. Sincap.
Tamam, bakalım. Evet.
Bakma.
Korkuyorum. Yaptın mı?
Koydum.
Tabağın üstüne mi geliyor? Ananı. Ya bu ne biliyor musun?
Çok kötü. Ya niye bakıyorsun?
Salça!
<laughs> Ama niye bakıyorsun?
Aden. Kusarım. Aden. Bir dakika.
Fiona hayır. Ha?
Hepsini koyacağım ya. Çok fazla var. Hey ya Rıza, hey ya.
Ben anladım bir tık. Şuna.
Şaka yaptım bu arada, öyle bir şey yok.
Tabakta mı?
Evet. Hayır değil.
Bu ne ya?
Dur dur düştü.
Düştü mü?
Evet. Tehlikeli bir şey, dikkat et. Aa yapma! Kırıldı.
Ne kırıldı?
Ya salak kırıldı. Falan.
Mum!
Evet.
Mum! <laughs> Ucundaki şeyden anladım.
Ya salak kırdın şunu.
Ya dur Fiona içeride kalsın ya, bir şey olmaz. Bak elini falan koklarsan ya da eline ne olduğuna bakarsan cidden bu sefer direkt sayı benim olur, tamam mı?
Neyse. Tamam, zarar verici bir şey mi?
Hayır ama bunu cidden hayatında duymamışsındır. Yine bir kapta.
Kaç kaç şu an? Ben hiç bilemedim mi?
2-1. Anneme dedim.
Yiyecek mi?
Onu söyleyemem.
Söyle.
Söyleyemem.
Hayır şey, anneme ne dedin?
Anneme dedim ki işte benim bilmediğim bir şey var mı bu evde dedim. O da evet var dedi.
Ay. Aden o ne? Kıyma.
Hayır.
Yanlış.
Son hakkıma dokun şuna ya. Biraz böyle yap.
Peki şey mi? Zarar vermiyor değil mi?
Ya hiçbir şey zarar vermiyor bu hayatta.
Ben iğrenir miyim bundan?
Bak bu şu an kutudan elini çıkaramazsın, tamam mı? Ne olduğunu bilmiyorsun ki, ben ne bileyim ne iğreneceksin ne iğrenmeyeceksin.
Pes ediyorum. Aden ben elleyemem.
Hayır hayır, dokun şuna. Ya dokun biraz, dokun dokun.
Hayır, elleyemiyorum.
Dokun dokun.
Pes.
<laughs> Ya hadi lütfen bak lütfen.
Son hakkım mı?
Aha.
Şu mu?
İçinde.
Şunu.
Salak içinde. <laughs>
Bu şey ya. Şu stres topunun içindeki şey. Tam evet pes.
Pes mi? <laughs>
Umarım piyano buna dağılmaz.
Ha?
Gösteriyorum sen bu arada değil mi kameraya?
Bitti mi?
Hayır dur.
Koy artık ya, bir koyamadın.
Koydum. Lan belki biraz korkarsın.
Ben hiçbir şeyden korkmam. Güzel bakayım. Kapta mı?
Hayır.
Ya bok musun ama niye öyle oldu? Ben niye o kadar şey oluyorum?
Bu ne?
Ben niye o kadar stres oldum?
Evrimleşmiş hayvana benziyor. Dur, bu oyuncak, onu biliyorum. Burası burnu. <laughs> Hayır. Burası kuyruğu.
Ya baktın.
Hayır vallahi bakmadım. Vallahi bakmadım.
Gördün rengini.
Görmedim, vallahi görmedim.
Renginden anlaşılacak. Bu arada bir kameraya bak.
Rengini falan hiçbir şey görmedim ki.
Lan Adem biz görünmüyor. <laughs> Görünüyoruz da çok zor. Tamam evet. Yok ya indir indir bir.
Elleri.
Görünüyor görünüyor evet indir.
Tamam ya bu ya bu oyuncak işte.
Belli elini.
Deniz atamadı nedir?
Tamam. Iguana. Artık korkmak yok.
<laughs> Öyle düşüneceğini zannetmiyorum. Tamam koydum.
Kap nerede? Baba kap.
Kaldırma kaldırma kaldırma.
Dökülür mü?
Kıpırdar vallahi.
Ya.
<laughs>
Sege.
Hadi.
Neden?
Tamam hadi hadi.
Vallahi kötü bir şey mi?
Tamam hadi hadi. Hadi ya.
Söyle. Zarar veriyor mu?
G, Ü, L, L, Ü. Güllü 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 de güllü güllü de güllü güllü güllü. Hey gidi güllü hey gidi güllü. Güllü güllü güllü.
Çok mu kötü?
Ya çıkarma.
Aynen.
Gördün mü?
Ha, görmedim.
Ya tabağın içine dokunmuyorsun ki.
Görmedim, yemin ederim görmedim.
<laughs>
Tabağı gördüm bir tek. Korkuyorum. <laughs> Dokunuyor muyum?
Dokun dokun. Dokunmazsan nasıl bileceğim, mal mısın?
Elime bir şey değdi.
Daha dokunmadı. O senden kaçıyor.
Ya. Sege.
Ya dokun artık, tabağa dokunup duruyorsun.
Ya aynen ama bunu yaparsan işte yapamam ki.
<laughs> Hadi hayır. Hadi. Hadi. Bakma ama.
Aa ses çıkardı. Aa ses çıkardı.
<laughs> Sesi lan işte.
Dıt dedi.
Ya.
Lan o ses nereden çıkıyor?
Ya bundan çıkıyor mal mısın?
Ha.
<laughs> Çıkarma elini.
Fiona'nın boku.
Hayır. Hayır. Son hakkın hadi.
Acaba parçacık.
Fiona'nın boku olsaydı Fiona koklamaya gelirdi.
Rengine bakabilir miyim?
Hayır. İyi dokundum.
Hardal.
Hayır. Bitti.
Neydi? O ne?
Fiona'nın ödül maması. Ödül.
Aa!
Heh.
Arkadaşlar bakın böyle bir. Biraz korkunç.
Bilmiyorum.
Dokun. Başla. Ay ben kameranın önünde.
Tabakta mı?
Evet. O ne? O ne? Ya.
Bu civciv ya.
Ya. Sege.
Ben bunu koyacaktım biliyor musun? Sonra vazgeçtim. Çok hızlı binirledim.
Ya.
<laughs> Ya çekin de beni görsünler azıcık.
Das.
Bakma.
Fiona ile bakacağız biz. 3.
Hayır. Dur.
3.
Tamam. Fiona'yı bırakır mısın? Çocuk rahatsız oluyor.
Çok rahat bu arada şu an.
Çok rahat bu arada şu an.
Ay! Tabakta mıydı?
Dur.
Zarar verir mi?
Ya vermez.
Sen ama tepki yapmayacaksın. Tepki yapma. Bu ne lan? Ya.
Bunu gerçekten.
Sege ya.
Çok kötü. Ay ya çok kötü, nasıl takılıyor? Var ya onu benim önüme koysana ben kalp krizi, hayır.
Peluş oyuncak.
Kalp krizi geçiririm benim önüme koysana onu.
Peluş oyuncak.
Hayır.
Ama.
Yanlış. Yine ben kazandım bu tura.
Gül. Bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum.
Bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum.
Evet arkadaşlar bu.
Bitti mi?
Hayır. Bunu benim böyle tutmam şart.
Lan Fiona.
Evet arkadaşlar Fiona.
Fiona.
Ha bu sayılmasın. Şakasına yaptım.
Ya niye ya?
Bir de hareket etmiyor, duruyor ya çocuk. Çok üzüldüm.
Ben şuradan dokundum ya. Ya peluş oyuncak diyeceğim, sonra peluş oyuncaklar bu kadar yumuşak değil. Kesin Fiona'dır dedim.
Aralarından en zoru olabilir bu arada ama buna dokunmak biraz iğrenç. O yüzden dikkatli ol.
Serra kanalımıza abone olanlar falan, onlara artık diyor diyorum.
Tamam.
Öyle bir karar aldım.
Evet hadi.
Böyle mikrofonu bırakma.
Ver. Mikrofonu bana ver. Konuş Fiona.
Tabakta mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün.
Ya bu sabun gibi bir şey ya.
Hayır. İğrençsin. Onu. Aden onu. Aden.
Ne?
Tüm parmaklarını değdirme. Çıkmaz elinden. Bir tane değdir.
Boya mı bu? Ya mal mısın? Bir tane mum kullanıyorum işte.
Bilmiyorum.
Boya.
Ha tamam. Hayır değil.
Kokusu çok tanıdık.
Bak seni bir yerlerden tanıyor gibi.
Ya ama bu sıvı bir şey. Sıvı çok fazla şey var. Bak köpek maması gibi değil.
Aslında bu sıvı değil ama bozulmuş.
Bozulmuş bir şey yok bizim evde.
Var. Arkadaşlar.
Annemden mi istedin?
Hayır. Orada buldum bir tane.
Kolonya mı?
Hayır tamam bitti.
Ya mal mısın? Sıvı bir şey bu mu?
Tıraş köpüğü. Bozulmuş tıraş köpüğü. Yine sert esiyor, yine rüzgar.
Evet. Koklasaydım bilirdim. İlk defa bir şey bile. Ya çekil kameradan.
Güvendim. <laughs> Geliverdik. Hands up Gabriella.
Son arkadaşlar bu yani. Öncelikle buraya kadar.
Dur bekle, hayır bekle.
Öncelikle gel buraya. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Kanala abone... Dur sen onu bana bir sana bir sana.
Dur bekle dur. Not now, not now. Dediğim gibi abone olursanız diva oluyorsunuz yani. Değil mi?
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı.
Like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz sizi.
Bye bye.
Bye.